Araf suresinde kalmıştık dostlar. Araf suresinden devam ediyoruz. Araf suresi otuz beş. Ey Ademoğulları, içinizden size ayetlerimi haber veren Resuller geldiğinde kim korkup sakınırsa ve halini davranışlarını düzeltirse işte onlar için korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Bu çok özel bir ayettir. Çok önemli ayrıntıları var dostlar. Geçmiş bölümlerde Kur'an'da Mehdi'yi işaret eden, gelecekte bir Resul geleceğini gösteren apaçık ayetleri sahte hocaların binbir emekle sakladığını, meallerde, tefsirlerde, bunun içinde büyük bir organizasyon kurulduğunu, yani Kur'an'da Mehdi'yi sakladıklarını söylemiştim. Ama şimdi bu ayette dikkat çekici bir şey var. Kur'an Efendimiz'e indi. Zaten Efendimiz tebliğ yapıyor o dönem için. Peki Rabbimiz ne diyor? İçinizden size ayetlerimi haber veren Resuller. Tek de değil. Hani zaten bu ayet gelecekte Resul geleceğini gösteriyor ama Resuller diyor. Şimdi burada bir meal hatası mı var? Biz Kur'an'da Mehdi bile yok biliyorduk. Hani onu gösterdim size açık bir şekilde gelecekte bir Resul geleceğini Kur'an'da yazıldığını. Rabbimiz haşa hata yapmaktan münezzehtir. Burada başka bir şey var. Resuller meselesini desteklemek için İbrahim suresine gidelim. kırk dört. İnsanları azabın kendilerine geleceği gün ile uyarıp korkut. Bu uyarı benim sizlere yaptığım uyarıdır. Çünkü başımızda bir bela var. Başımıza o bela gelmeden sizin Allah'ın izniyle inşallah bir an evvel katılım göstermenizle ilgili uyarının ta kendisidir. Çünkü azabın geldiği gün zulmedenler, yani bu davete icabet etmeyenler, bizi yakın bir süreye kadar ertele ki senin çağrına cevap verelim ve Resullere uyalım diyecekler. Buyurun. Resuller yine çıktı karşımıza. Onlara denilir ki daha önce sizin için bir zeval olmadığına yemin etmemiş miydiniz? Hani bana diyorlar ya devamlı, devlet bilmiyor da sen mi biliyorsun? Tabi bunun ilahi bir vahiy olduğunu anlamayınca, insanlar anlamak istemeyince, belgeleri de görseler, gerçekleri de görseler, doktor bilmiyor da sen mi biliyorsun? Devlet bilmiyor da sen mi biliyorsun? Gibi böyle bu anlatılanları küçümseyen, maalesef çok da büyük bir hataya düşüldüğü davranışlar görüyoruz ki Rabbimizin tabii ki bunlar çok gazaplandıran şeyler. Ama tabii ki bizim konumuz şu anda bu Resuller konusu. Araf'tan buraya gelmiştik. Araf'ta da geçiyordu Resuller. Hazreti İsa da bu konunun içinde mi diye düşünürsek, mesela klasik anlatılan Mehdi bahsindeki Hazreti İsa konusu. Hayır, o da olamaz. Çünkü öyle olsaydı Mehdi zaten kabul görmüş, Hazreti İsa da gelmiş, beraber tebliğ yapıyorlar. İnsanları Müslümanlığa davet ediyorlar gibi bir anlam çıkardı. Kaldı ki dipnot olarak şunu söylemekte de fayda var. Şam'daki minareye inecekmiş, melekler kanatlarında getirecekmiş. O yalan arkadaşlar. Hazreti İsa konusu bambaşka. Allah nasip ederse biz bu badireyi geçtikten sonra onun ruhunun ben kimde olduğunu biliyorum. O kişiyi biz davet edeceğiz ki o Hristiyanlara öncülük edecek. Yani aslı bu. Ve onun Müslüman olmasıyla çok sayıda Hristiyan inşallah Müslümanlığa dönecek. Yani Rabbimizin bize risaletimizde gösterdiği program bu şekilde inşallah.
Melek konusuna da hemen bir açıklama getirelim ki belki tek bu videoyu izleyenler olur. Biz melekleri ancak hak ile indiririz. O zaman da onlara hiç mühlet verilmez. Meleklerin bu şekilde indirileceği ile ilgili En'am sekizdeki ayet de aynı şekildedir. Melek indirseydik onlara göz açtırılmazdı. Ama Cübbeli ve o akımı takip eden o yalancılar ordusu Deccali oluyor onların tamamı. Ne diye anlattılar? Gökten Şam'dan inecek falan filan. Bunların hepsi masaldı. Gerçekten saptırılmıştı. Onlar Mehdi geldiğinde tanınmasın diye bunu yaptılar. Ki zaten kendisinin de kökeniyle ilgili günü geldiğinde çok şaşıracağınız şeyler çıkacağından hiç şüpheniz olmasın. Neyse gibi bir önceki ayete dönelim, İbrahim kırk dörde. Demek ki buradaki bahsi geçen Resuller konusu Hazreti İsa konusu da değil. Dediğim gibi öyle olsaydı Mehdi tanınmış, o da meseleye dahil olmuş olurdu. Tekrar Araf suresine dönelim ki oradaki Resullerden buraya geldik. Arkadaşlar başka ayette de geçiyor da o tehdide de çok yakın. Onu şimdilik paylaşmayacağım. Bu konu henüz bizimle beraber bu savaşı veren dostlara da söylenmedi. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuyu bilmiyor. Rabbimiz ona da iletmemişti. Rabbimiz belki de günü geldiğinde açıldığında Siyonistlere karşı bir koz olarak bu konuyu sakladı, bilemiyorum. Şimdi de söylemek istemiyorum doğrusu. Ama şu bir gerçek ki bir Resul daha var. Bu günü geldiğinde söylenecek. Yani buradaki Resuller ifadesi gerçekten de birden fazla Resul olduğundan Rabbimiz buraya bu kaydı koymuş. Ve Efendimiz'den sonra gelecekleri de burada açıkça belirtilmiş. Resuller diyor. Diğer ayette de İbrahim kırk dörtte de gördünüz. O uyarı da başımıza kaza gelmesin diye işte size yaptığım Risalet tebliği ile ilgili konudur. Mehdi'nin bir de yardımcısı var, öyle diyeyim dostlar size kısaca. O da Allah'ın Resulüdür ve hakkında vahiy vardır. Bu konu saklandı. Allah'ın izniyle inşallah günü geldiğinde açılacak. Sizler de öğreneceksiniz. Tamamen o konunun ne olduğunu, içeriğinin ne olduğunu hepinize size bildireceğim. Ama şimdilik tabii ki önümüzdeki badire çok ağır bir badire içindeyiz. Biz bu sıkıntıyı atlatmadan o konu da anlamlanmıyor. İnşallah bu sıkıntı geçtikten sonra Resuller bahsindeki Mehdi'nin yanındaki yardımcı Resul kim öğrenmiş olacaksınız. Gelelim Araf suresi elli ikiye dostlar, çok önemli bir ayet yine. Bu ayette Kur'an'ın iki dönemi kapsadığının bir işaretidir. Birinci dönem Efendimizin dönemi, ikinci dönem Mehdi dönemi ve kıyamet. Dünya sahnesinin kapanışı. Andolsun ki biz onlara bir kitap indirdik. İman edecek bir topluluğa bir hidayet, bir rahmet olmak üzere onu bir ilim üzere çeşitli biçimlerde açıkladık. Ayetteki detay noktaya gelelim dostlar. Andolsun ki biz onlara bir kitap indirdik. Buradaki bir sayıyla bir değil, rakam olarak bir değil. İkisi bir, ikiniz birden, hepiniz bir, herkes bir. Yani parçaların toplamının birleşmesini ifade eden bir. Andolsun ki biz onlara bir kitap indirdik. Eğer sayı olarak algılansa diğer ümmetlere iki kitap indirilmedi ki bize bir kitap indirilsin. Haşa huzurdan yine Rabbimize hata isnat etmiş oluruz ki maazallah böyle bir hataya düşmeyelim, çünkü Rabbimiz bunlardan münezzehtir. Onu bir ilim üzere dedi, Mehdi'ye verilecek ilimdi. Sizler de eminim ki Kur'an'ı okumuş insanlar bunları ilk defa duyuyorsunuz. Doğrusu şu ki ben de daha önce defalarca okumuştum Kur'an'ı ama bunları hiç fark etmemiştim. Demek ki Rabbimiz bunu fark ettirmeden de fark edilmeyecekmiş. İşte Allah'ın mucizesi çok arkadaşlar. Gözünüzde görüyorsunuz. Yani Kur'an'ın iki dönem olarak indiğini kim fark etti ki? Ama burada bir detayı daha söylemek gerekir. Çok çok önemli bir detay, çok çok önemli bir konu daha var. Dikkat ederseniz Türkiye'deki Hocalar Birliği, öyle diyeyim ben, ki bunların hepsi popüler, hepsinin YouTube kanalları var, hepsinin hepsinin televizyona çıkmışlıkları var. Çoğunun Ramazan programları var. Çoğu ehil olarak biliniyor. Onlar zaten Kur'an'da Mehdi yok diyorlar. Oysa ki bırakın Mehdi'yi, Resulleri bile biraz evvel gördünüz. Neler neler aslında Kur'an'da onların bizlerden saklama stratejisiyle saklandı ve dikkat edin o hocaların hepsine hadise yönlendirirler. Hadiste şöyle demişti. Hadiste böyle demişti. Hadiste şöyle dedi, hadiste böyle dedi. Bu bir stratejiydi ve o hadislerin çoğu da yalandı, çoğu da saptırmaydı. Bu program maalesef Türkiye'de çok uzun zamandır sürdürülüyormuş. Hoca diye baktıklarınızın da temelinden neler çıkacak neler diyorum tekrar. Şimdi böyle kişileri direkt olarak isnat etmeyelim ama göreceksiniz inşallah günü geldiğinde bizden görünenlerin kökeni meğer neymiş herkes görecek. Yine ayete dönelim dostlar ve ben sizlere şunu söylüyorum. Rabbimizin kitabına dönün. Kur'an'ı anlamaya, Kur'an'ı tek tek incelemeye hadisler üzerinden değil. Önce Kur'an'dan bakın. Kur'an'ı iyice bir anlayın. Meallerini iyice bir okuyun. Hatta bazı internet siteleri var. Meal siteleri. Kur'an'ı mealden okumak yanlışa düşürür. Biz meal mealleri burada veriyoruz ama siz yine de yine yönlendiriyor yani. Ya Allah'ın kitabı ya bu, Allah haşa bunu hesap edemedi mi yani? Hayır. Kur'an-ı Kerim'e dönün. Rabbimize dönün. Rabbimizin kitabı üzerinden hadisleri değerlendirin. Bunlar öyle bir saptırdılar ki insanları sanki hadis üzerinden haşa Kur'an değerlendirilecekmiş gibi. Özellikle tabii bunu yapan yine Cübbeli Ahmet'tir. Hadis şöyle, hadis böyle, hadis şöyle, hadis böyle, hadis öyle. E bakıyorsunuz neleri saptırmışlar, neleri yalan anlatmışlar. Elbette ki tüm bu çaba da şu an içinde bulunduğumuz yok etme operasyonuyla eşleşiyor. Onlar bizimkilerden çok önce bu konuları incelemişler, bir bir ayırmışlar, anlamışlar bazı taraflarını, planlarını buna göre yapmışlar. Bizimkileri de Kur'an'dan uzaklaştırmışlar, Kur'an'ı anlamamasını sağlamışlar. İşte ben size şimdi onların sakladıklarını ve onların da anlayamayacaklarını Rabbimizin ilmiyle bana sizlere tebliğ etmem için bildirilenleri bildiriyorum. Ama Türkiye'de böyle bir taktik vardı. Bundan herkesin haberi olsun. Tekrar ayete dönersek aslında söyleyeceğimizi de söyledik. Andolsun ki biz onlara bir kitap indirdik. İkisi bir. Ha, şurayı söylemekte fayda var. İman edecek bir topluluğa, Kur'an'a iman değil, İslam'a iman değil. Buradaki şu anki size yaptığım tebliğe iman edecek bir topluluğa bir hidayet, doğru yolu gösterme. Hani Mehdi doğru hidayete ermiş ve hidayete erdirendir ya, kelime anlamı. Ve bir rahmet, yani merhamet, bir şefkat, başımıza gelecek felakete karşı Rabbimizden bir lütuf olmak üzere onu bir ilim üzere, şu an size bahsettiğim ilimle çeşitli biçimlerde açıkladık. Alemlerin Rabbine hamdolsun.